Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Güzeller güzeli Özge Yağız yeni fotoğrafları paylaşıyor ve paylaşımlardan doyamıyor arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği en özel en güzel kareler kanalımızda bulunmaktadır. Güzeller güzeli Özge Yağız sevgilisi Gökberk Demirci ile olan muhteşem görüntülerini de paylaştı ve binlerce beğeni topladı. Güzel oyuncumuz sevgilisi Gökberk Demirci ile evlilik yolunda. Düğün kararı alar almaz sizler için yeni video halinde paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.